Merhaba arkadaşlar. Bugün de .NET MAUI bileşenlerinden Entry göreceğiz. Entry'nin e, temel amacı e, tek satırlık metin girmemizi sağlıyor. Label metin görüntülememizi, bu da metin girmemizi sağlıyor ve düzenlememizi olanak tanıyor. Ayrıca Entry'nin parola özelliği de var. E, yani kullanıcı adı ve şifre gibi bir e, sistem yapmak istiyorsanız login sayfası, Entry'lerle işte birinci entry'miz username alır ve ikinci entry'miz e, is password özelliğini true yaparak e, şifre alanını alırsınız. Ayrıca entry'lerde burada örnek bir kullanım gösterildiği gibi placeholder özelliği var. E, arka tarafta, yani entry'nin içi boş olduğu zaman görünecek metni aslında belirtiyor. Diğer özellikleri de şu şekilde e, linkten ulaşabilirsiniz. E, burada horizontal text alignment, e, vertical text alignment, bunları label'da da e, butonda da butonda görmemiştik gerçi de label'da görmüştük. E, burada return command ve return command parameter özellikleri var. Bunları e, view model anlatımlarında görüyor olacağız. Is password özelliği az önce belirttiğim gibi e, karakterlerin gizlenip gizlenmeyeceğini belirtir. Şifrelerde kullanıyoruz genelde. E, burada e, Clear Button Visibility diye bir e, özellik var. Bu da e, Clear Button Visibility işte, türünde bir değer alıyor. Bu bir enum değerdir. E, burada e, kullanıcının metni düzenleyip düzenlemeyeceğini, işte o butonun gelip gelmeyeceğini aslında denetliyor ve onu veriyor bize. Bunların hepsini bir e, şimdi görüyor olacağız. Burada return type diye bir e, özellik var. E, return type da e, return type türünde bir enum var. E, o enum değerini alıyor içine. Bu da e, butonun e, görünümünü aslında belirliyor. Dönüş görünümünü. Şimdi bunların hepsini test ediyor olacağız zaten. Hemen geliyoruz Visual Studio'muza. Buradan ders üç diyoruz. Aslında biz şu anda ders dört veya beşteyiz ama e, ben kod anlamında ders sayıyorum bu şekilde. Ders e, üç diyorum. Şekil public partial fmglib content page'den miras aldık ve burada implemente etmemiz gereken class'ımızın e, void'ini, yani şey e, metodunu implemente ettik. Şimdi devam edelim. Burada tasarım kodlarımızı yazıyorduk. This dedim, içerisine girdim ve content diyorum. Content'in içerisinde şimdi bir tane Entry yazalım. Nasıl tanımlıyoruz? New entry dediğimiz zaman entry tanımlanmış oluyor. Ve burada entry'e placeholder özelliğini vereceğim. Burada diyeceğim ki işte username olsun. Burada placeholder'ın color'ını belirleyebiliyorsunuz. Bunu e, vermezseniz bunun default değeri açık bir gri renk oluyor. Onun için şu anlık buna dokunmayacağım. Ee, is password özelliğimiz vardı. Buna da şu an dokunmayacağım. Bu username alanı çünkü e, burada ne yapalım? İşte buna height request ve size request, yani e, width request ve e, height request vereceğime şuraya gelip size request diyorum. Bunun yüksekliği işte elli olsun. E, genişlik de işte yüz altmış olsun. Ya da iki yüz iki yüz yirmi olsun. Şekil ayarlayalım. Bir böyle bir bakalım şu anda nasıl göründü. Windows Machine'de çalıştırıyorum. Font size verebiliyoruz. Margin falan. Bunları anlatıyor olacağım zaten. Margin nedir? Padding nedir? E, alignment'lar ne işe yarıyor? Şimdi gördüğünüz gibi buton geldi ekrana. Tabi biz entry yapmıştık ama niye buton geldi diye şimdi kafada soru oluyor. Bu gayet normal aslında. Şöyle biraz daraltalım burayı. Bunun sebebi ise app'te burası ders iki kaldı. Ders üç yapıp e, tekrardan çalıştırıyorum. Yeniden başlatı tıkladım. Niye başlatmadı ki? Şimdi geldi. Gayet güzel şekilde. Gördüğünüz gibi username alanımız geldi. Ve burada placeholder'da vermiş olduğum e, username kaldı. Ve yazı yazmaya başladığım andan itibaren e, username alanı gidiyor gördüğünüz üzere. Şimdi e, burada mesela bu username alanım is password'ü true olsaydı nasıl görünecekti? O da şu şekilde true diyorum. Kaydettim. Artık burada gördüğünüz gibi karakterleri ön tarafta göstermiyoruz. Gayet güzel. Şimdi e, bunu false'a çekeceğim. Zaten bunun default değeri false'tur. Ardından e, bizim görmüş olduğumuz diğer özellik neydi? E, nerede nerede? Return type'ımız var. E, bunu da view modellerle beraber belirtiriz. Is password'ü gösterdik. E, clear button visibility, buna bir bakalım.
Clear button visibility. Bunun aldığı değer türü clear button visibility türündeymiş. Ve buradan never büyük ihtimalle yani şey e, bunun default değeri zaten never'dır. Bir değişiklik olmadı gördüğünüz gibi. Biz bunu değiştirelim. E, while editing diyelim bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi edit durumda değilken, hiçbir şey olmuyorken burada herhangi bir e, ikon, buton falan yok. Şimdi buraya bir şeyler yazmaya başladığım andan itibaren buraya bir e, çarpı ikonu getiriyor ve bu e, metni temizlememize yarıyor aslında. Tıkladığım anda temizleyecek. While editing, edit durumdayken yap. Diğeri ise never, asla. Bunun kullanımı da bu şekilde. Biz while editing diyelim. Daha güzel bir e, şey olacaktır. Burada is password'ü kalsın şu şekil. E, bunu burada kesiyorum. Şimdi ufak bir e, şey yapacağım. Daha sonra anlatacağım bir şey tabii ki de bu. Vertical stack layout diyeyim. Children diyeyim. Bizim şu an burada odaklanmak istediğimiz şey entry'ler olduğu için şu anlık bura üzerinde duralım. Ee, bundan bir tane daha copy paste alıyorum. Entry. Bu da password olsun. Bu şekil. Burayı true yapıyorum. Şunu kaldırıyorum. Kaydettim. Ee, şurayı hemen gelip center'lıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi e, iki tane entry'mizi alt alta getirdi. Birbirlerine biraz yapışıklar. Onun için spacing özelliklerini de işte on vereyim. Şimdi gördüğünüz gibi burada iki tane değerim var. İşte username Mustafa olsun. Şifresi de işte e, fmglib olsun. Gördüğünüz gibi edit durumda butonlarım da geliyor. E, gayet hoş, gayet güzel. Mesela bu return type'a da bir bakalım. E, return type geriye return type diye bir, yani içerisine return type diye bir değer alıyor. E, return type gördüğünüz gibi return type burada next, send, search, e, default ve done, go gibi özellikler alıyor. Bunların her birinin detaylarına şu şekilde biraz gidelim. E, neredeydi? Return type. Bakalım burada return type için neler söylenmiş. Bu arada burada birazcık daha aşağı indiğiniz zaman bu e, entry e, entry input view'den alıyor e, miras. Yani diğer özellikleri de buradan geliyor. Text color'ı ayarlanabiliyor. Placeholder color. Placeholder zaten az önce göstermiştim şu ikisini de. E, text color, text transform. Aslında bu e, yani label'da gördüğünüz özellikleri burada da e, Yapabiliyorsunuz. E, çeşit çeşit özellikler var. İşte bunların e, türlerine, içeriklerine böyle bakabilirsiniz. Hangi değer e, türünde alıyor? İşte mesela bu bool türünden alıyormuş. E, font family seçebiliyorsunuz. Font size verebiliyorsunuz. Is read only bool şeklinde verdiğiniz zaman herhangi bir şekilde e, değişiklik yapamıyorsunuz. Mesela bunu bir görelim. Şekil geldim. Mesela is read only dediniz. Burada is read only parametresini true verdiğiniz andan itibaren gördüğünüz gibi şu anda yazı yazmaya çalışıyorum. Yazamıyorum ama buraya yazabiliyorum. Is read only oldu. Bunun haricinde şu şekil bakayım. Ee, burada e, position ayarlayabiliyorsunuz. İmlecin başlayacağı poz-, position aslında bu. Ee, mesela biz şimdi bunu nasıl ayarlayabiliriz? Gelip burada direkt e, şu şekil yapalım. Is read only kalsın şimdilik. Cursor position. Burada şimdi ben buna e, üç diye bir değer verdiğim zaman bunun patlamasını beklerim. Çünkü içinde bir değer yok. üçe nasıl gidecek? Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Fark ettiyseniz. Çünkü içinde bir değer yok. Şimdi gelelim bunun içine de bir değer verelim. Text diyorum. Bunun içerisine değeri de şu şekilde ayarlayalım. Deneme. İçerisine gerçi is read only true olduğu için e, giremedim. Uygulamayı yeniden başlatalım. Bakalım cursor position istediğimiz gibi gelecek mi? Buradaki imlecin içindeki konumunu tanımlar. Aynen. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde tıklamıyorum. Ekrana getiriyorum. Cursor position üçte başladı. Mesela bunu e, şu şekil yapsaydık. Şimdi bir tık daha e, rahat görebilmek açısından. Şimdi e, geliyorum bunu dörde çekeceğim. Gerçi bunu ilk çalıştırdığım anda görebilirim. Şu şekil çalıştırayım. Hemen ekrana getireyim. Gördüğünüz gibi deneden başladı. Tamamdır. Ee, Entry ile ilgili başka, yani diğer özelliklere buradan e, erişebilirsiniz. Burada e, bu dokümanda tabii X M L olarak gösterilmiş bunlar. E, biz bu şekilde kullanmıyor olacağımızı gö- söylemiştik zaten. Mesela complete özelliği verilmiş. Biz de complete özelliği verebiliriz. E, is read only Şu cursor position'ı daha kaldırıyorum. Buna ihtiyacımız yok. Mesela burada e, on completed dediğimiz anda bize e, complete olduğu zaman bir e, aksiyon almamızı söylüyor. Hemen geleceğim buraya. İsterseniz bunun içinde tanımlayın. İsterseniz e, dışarıda tanımlayın. Farklı bir fonksiyon olarak. Bunu önceki videolarda göstermiştim. Sender E diyorum. Ve bu şekilde metodumuz oluştu. Burada mesela bunlar ne işlemle bunu doldurmuşlar? Heh, demişler ki string'in yani text özelliğine bunu ata diye biz de alalım. Bu şekilde indiriyorum. Yapıştırdım. String text diye bir özellik eklenmiş ve bunu atamış oldular. Şu şekil geldim. E, kaydettim burayı. Şimdi içinde dene yazdı zaten. Dene bir iki üç dört dedim. Bıraktım. Enter'layacaksınız burada. Zaten e, burada belirtilmiş mi? Hemen onu da göstereyim. Neredeydi? Yani bir entry'nin içerisinde enter tuşuna bastığınız anda artık onun tamamlandığını tetiklemiş oluyorsunuz. E, gördüğünüz gibi return tuşuna bastığınız anda e, yani enter tuşuna bastığınız anda bunu tetiklemiş oluyorsunuz. Ve tetikleni, tetiklendiğinde de gördüğünüz gibi e, düştü. Şimdi şunun text özelliğine bakıyorum. Deneme bir iki üç dört geldiğini görüyorsunuz. Bu şekilde bir sonraki adıma geçelim. Text'e bunu atamış olduk. Gayet başarılı. Ee, bunun haricinde başka neler gösterilebilir? Karakter spacing falan bunları label'larda gördük zaten. Max length özelliği var. Max length özelliği sayesinde mesela ben şimdi buradaki text'i kaldıracağım. Şuraya geleceğim. Max length diyeceğim. Bu max length, şimdi bu max length on vereceğim. on karakterden fazla değer alamayacak. Deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. Daha yazamıyorum. Gördüğünüz üzere şekil duruyor. onuncu karakterden sonra e, durmuş oluyor. Max length'in özelliği bu şekilde. E, cursor position'ı göstermiştim zaten. E, selection length diye bir özellik var. Şimdi bu selection length e, metni seçili olarak getirecek aslında bize. Mesela şimdi burada ben text özelliği tekrar vereyim. Text diyorum. E, ve buradaki text'in içerisine işte e, deneme bir, iki, üç, dört diye bir özellik verdim. bir, iki, kırk dört oldu daha doğrusu. Şimdi burada geleceğim. Max length'in altına e, selection length diyeceğim. Burada bunu dört diye vereceğim. Gerçi bunu da ilk başta çalıştırırken görüyor oluruz.
Çalışırsa evet, geliyor. Gördüğünüz üzere direkt getirdim ekrana. Deneyi dört taneyi seçili olarak getirdim. Selection Length de bu şekilde çalışıyor. Ee, sayfa ilk açıldığında buranın içerisinde eğer focus özelliği tetiklenirse Selection Length de tetiklenir ve burada dört değerini almış olduğunu göreceksiniz. E, temizle butonunu göstermiştik zaten. E, bunun haricinde e, text transform var. Bu text transform'u label'da görmüş müydük? Herhalde label'da da görmüştük. E, hatta ona da bir bakalım, label'da görmüş müyüz? E, text transform aynen gördük. Bu zaten text'e ait, label'a ait bir e, özellik. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu e, metin e, olarak girdiğiniz değeri istediğiniz şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Yani mesela küçük harfle A girdi. Ben burada uppercase dediğim zaman küçük A girsem bile hemen büyük A'ya çevirecek. Mesela bunun da bir denemesini yapalım. Yani mesela burada gördüğünüz text transform e, diğer yerlerde de bu özellik var ise orada da aynı manada, aynı anlamda kullanılıyor. Şimdi geleceğim buraya. E, text transform diyeceğim. Transform. Bu içerisine e, gördüğünüz üzere şurada çıktı. Text transform türünde bir değer alıyor. Text transform ise bir e, enum değerdir. Burada mesela her girdiğim değeri büyütsün benim için. Şurada şunu kaldırdım. Selection aslında kaldırmayayım. Şöyle yapalım. Yorum satırını alalım. E, selection length'i de yorum satırına alıyorum. Şimdi ben böyle kaydettim. Ekran yenilendi. Geldim. Küçük A giriyorum, büyütüyor. Gördüğünüz gibi. Ne girersem büyütüyor aslında. Mesela bunu biz uppercase değil lowercase deseydik. Bu sefer de ben şimdi büyük harfe geçeceğim. Ee, şu şekil büyük harfe geçtim. Bakayım büyük harf mi? Yok, küçük harfmiş. Büyüttüm. Heh, artık büyük harf yazıyor otomatik. Şimdi geldim. Yazıyorum. Küçültüyor gördüğünüz gibi. Hatta çok hızlı yazarsam sanki dönüştüğünü de bir an yakalayabiliyor musunuz? Yok, yakalayamıyoruz. Ee, text transform da bu şekilde. Devam edelim. Başka neler gösterilmiş? Is password'ü göstermiştik zaten. True veya false diye. Burada şimdi keyword değeri var. Bu entry'ye özel bir e, durum. E, keyword klavyemizi özelleştirmemizi sağlıyor. Tabii biz şu anda e, Windows Machine'de denediğimiz için aslında e, bunu direkt burada göremedik. Onun için şimdi durduracağım. Video uzadı ama uzasın. Şu e, Android emülatörü de bir görmüş olalım. Çalıştırıyorum şu anda.
Şimdi Android emülatör kendine gelsin. Burada e, Android telefonlarda veya iOS telefonlarda açılan klavyenin özelleştirilmesi sağlanıyor. E, bu nasıl sağlanıyor? E, şu şekilde e, özellikleri var. Bu keyword türünde bir değer alıyor bu arada. Bu da bir enum değer. Keyword, e, chat, default, email, numeric, e, plain, e, telefon, text, U R L gibi e, şekillenebiliyor. Bunların her birinin ne işe yaradığı da şu şekil, şu şekil belirtilmiş. Chat emojilerin yararlı olduğu metinler ve yerel, e, yerler için kullanılır. E, default varsa, varsayılan klavyeniz nasılsa onu getirir. E-mail, e-posta adresleri girilirken kullanılır. Genelde bunda şey oluyor. İşte nokta virgüllerin e, yanlarında bir et işareti oluyor. E, maili daha rahat yazabilmek için. Numerik ise sayıların sadece kullanılabildiği bir klavye getirir bize. E, telefonda da numaralar e, aynı şekilde e, sadece sayılar görünüyordu. E, text normal metin e, klavyesi. U R L de benzer şekilde nokta com aşağıya getiriyor vesaire vesaire. Hatta bunları e, uygulama ayağa kalktıysa gösterelim direkt uygulamalı. Sonra da e, başka gösterilecek bir şey var mı? Şu şekil bakayım bir. Bu diğerlerini de zaten view modellerle beraber göstereceğiz. Şurası bir ayaklansın. E, ve biz neredeydi? Hiç bu özelliği kullandık mı burada? Yazmamışız. Hemen onu da yazacağız şimdi. Uygulama ilk derlenme aşamasında biraz uzun sürebiliyor. Biraz kendine gelsin. Biz de o arada aslında yazalım. Gerçi kendine geldi. Bu bizim splash ekranımız. Bunu da ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda buna tıkladığım anda normal bir klavye açıldı. Şuraya geliyorum. Keyboard diyeceğim. Keyboard. Ve burada keyboard işte ne olsun? Numerik olsun. Kaydettim. Ben bunu kaydettikten sonra gördüğünüz gibi tekrar geliyorum. Sayıya döndü. Sadece bu değerleri girebiliyor şu anda. E, numerik değil, e-mail olsun. Kaydettim. Tekrar geldiğimde gördüğünüz gibi şurada et oldu. Et işareti geldi. Normalde burada virgül vardı. Şuraya geliyorum. E, telefon diye yazacağım.
Tekrar girdiğimde burada gördüğünüz gibi normal e, numerikten daha farklı olarak kare yıldız da geldi ve basılı basınca artıyı da yazdırabiliyoruz. E, şekil silelim bunu da. Başka nelerimiz vardı? E, numeric default zaten default şeyde U R L mesela nokta com getirecek. O at'in olduğu yerde falan. Nerede? Getirdi mi? Getirmedi. Hmm. Klavyenin kendisinden de Gboard'dan de kaynaklı olabilir. Çünkü ben bazı noktalarda görüyordum. Nokta com'u da getiriyordu otomatik. Başka neler var? Aslında dur, U R L'e şu şekilde bakalım bir. Ee, hmm, ekstra bir şey yazmamışlar bunun için. Okey. Şimdi burada başka nelerimiz vardı? Default zaten normal e, şeyi getiriyordu. Normal klavyemizi getiriyordu. Default'ta ne varsa. E, bu plain ekstra bir şey yapmadı. E, bunlarda işte flex'leri ayarlamamız gerekiyor. Plain kullandığımız zaman. E, başka da burada gördüğüm gözüme çarpan bir şey yok. Text normal zaten klavye. Biz bunu e, chat'te kullanalım. Chat'te normal klavyemizi getirmiş oldu aslında. Ee, başka burada gösterilecek şu anlık bir şey yok. Ee, ileride bunların devamlarını getiriyor oluruz zaten. Ee, başka da aynen. Bu, bu özelliği mesela şu anda okuyordum. Met- metin tahminini ve otomatik metin e, düzeltmenin etkinleştirilip etkinleştirilmediğini denetler. Şu anda burada zaten böyle bir şey olmuyor. Fakat e, uygulama yaptığınız zaman e, bazen buraya direkt tıkladığınızda bazı tahminlerde bulunmasını sağlayabiliyor. E, bunu false'a çekerek bunun önüne geçebilirsiniz. Is text prediction enabled diye özellik. E, ama burada bir e, not da bırakılmış. Özelliği false olarak ayarlandığında ve özel bir klavye kullanılmadığında metin tahmini e, ve otomatik metin düzeltme devre dışı bırakılmış olur. Ancak metin tahmini ve devre dışı bırakılabilecek bir keyword ayarlanmışsa özelliği bunu otomatikman yok sayılır ve bu nedenle özelliği açıkça devre dışı bırakır. Bir keyword için metin tahmini etkinleştirmek kullanılamaz. Yani mesela ben buraya geldiğimde e, şu an bunu tahmin edebiliyor. Bakalım bu onun önüne mi geçiyormuş? Hemen geldim. Is is keyword nasıl yazılıyordu, hemen bakalım. Is text'miş şekil. Bunu false diyorum. Kaydettim.
Az önceki notta belirtilen gibi klavye bunu otomatik yok sayabiliyor. Gayet de öyle oldu. Gayet de yok saydı. Tamamdır. En azından bunu da görmüş olduk. E, ne işe yaradığını gördük. Klavye tabi bunu yok sayabildiğini de özellikle not olarak belirtmişler. Is read only'yi göstermiştik zaten. Bu dersimizde bu kadar olsun. Bir dahaki dersimizde başka bir e, kontrolle devam ediyor oluruz. Kendinize iyi bakın.